En ucuz ürünlerle dudak kombosu yapıyoruz. Öncelikle kahve severler için karamel rengi deneyeceğiz. Ben bunun yapısını çok beğendim bu arada. Rengine de bayıldım. İlk rengimiz böyle oldu. Ben buna bayıldım. Ama çok kolay silinebilir bir yapısı var. Sürüşü de çok rahat ama muhtemelen silinişi de rahat olacak. O yüzden sürekli tazelemeniz gerekebilir. Yine de günlük kullanım için uygun olabilir. İkinci kombomuz vişne rengi sevenler için. Kaleminin şöyle çok iddialı bir rengi var. Pigmenti de bayağı iyi olduğu için sürerken birazcık kontrollü olmanız gerekiyor. Sadece dokunduruyorum şu an. Bu renk de böyle oldu. Ben bunu da sevdim ama benim pek rengim değil gibi. Çok iddialı bana göre. Bu arada glossların böyle yapışan bir yapısı yok. Rahatsız etmiyor yani dudaktayken. Bunların kodlarını açıklamaya bırakacağım. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Öptüm.